Eylül.
Vurabilir misin?
Tamam.
Evet.
Pembe.
<laughs> Artık pembe. Ya pembe. Ama hani bunun pembe değil.
Hayır vurdum. Voleybol hadi voleybol.
Geç taşın o tarafına.
Voleybol arkadaş. <laughs> Yok baba. Ya baba o tarafta ben olacağım.
Ey Türk gençliği.
O tarafta ben olacağım. Geç.
Birinci vazifen. Dur, düş, düşersin düşersin.
Yürü yürü. Yürü.
Bak çok iyiyim ben. Ya vurma o tarafı. Hadi.
Yürü kızım.
Haydi bu nasıl bir voleybol bu? <coughs>
Hadi. Anneciğim anne.
İyi değil ama oynayamıyoruz ki.
Ya baba sen yükseğe atıyorsun.
Hiç oynayamıyoruz chat. Allah.
<laughs> Benim babam sürmeyi seviyor. Arkadaşım gözüktü. <laughs> Arkadaşlar top size geldi.
Çok iyiydim.
Top size geldi.
Çok iyiydim.
Ayağım gömüldü daha demin.
Aha pardon. Uyuh yani.
Dur şuradan krem süreyim azıcık.
Kızım kamera orayı görmüyor ki. Boş artist yapma hiç.
<laughs>
Oğlum. Yerlerde sürünüyorum lan. Vicdansız sabuha. Sa.
Fernando Muslera mısın be? Şöyle gel az. Gel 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 gel. Daha anca girdi. Kızım sen hiç orada görünmüyor musun ki? Şu tarafta oyna bari biraz. Düşersen ama arkana dikkat et.
Şurayı. Ah! Beni, beni öldürüyorlar. Beni öldürüyorlar. Arkadaşlar. Beni öldürüyorlar.
Kızım top bu tarafta.
Top buradan geçti diye ben de oradan geçmek zorundayım.
Ne?
Top oradan geçti diye ben de oradan geçmek zorundayım. Arkadaşlar.
Oha çok iyiyim lan.
Yere düştü bir saniye. Bulana kadar verdi. Baba! Baba, hayatında ilk defa görebilirsin bunu.
He? Lan bu telikler de hiç çektirmiyor.
Baba, hayatında bunu ilk defa görebilirsin.
Allah Allah.
Ah, bak.
Aha güzelmiş.
Arkadaşlar, hayatınızda ilk defa göreceksiniz. Pembe gül. <laughs> Pembe. Hiç kokmuyor ama.
Gülüm fazla.
Neyse çok iyi. Gönder gelsin. Önü önü.
Ne yapıyorsun ya? Aferin.
Vurdum ama vuramadım ya. Biz bu gidişle oynayamayacağız.
Artık buradan atlayacağım. Like yapmazsalar, kanala abone olmazsalar buradan intihar ediyorum.
Et ya, abone olmuyorlar, like da atmıyorlar.
E değil mi? Bir sor bakayım edeyim mi etmeyeyim mi? Bir yakından sor.
Etsin, intihar etsin mi baba?
Like, like yapıp abone olursalar etmeyeceğim.
Like atıp abone olursanız etmeyecekmiş. Ona göre düş.
Ona göre bak. At, oluyorlar mı?
Bilmiyorum ki. Alıyor musunuz?
Neyse bu videonun etkileşimine bakalım, bir sonrakini de intihar edeyim ben.
Et et.
Edeyim mi?
Et olmuyorlar zaten.
Allah. O zaman.
Tamam dur.
Oğlum. <laughs> Oğlum ölüyordum ya az daha.
<laughs> Tam intihar ettiği yaptım ya.
Deli.
Dur ben de intihar edeceğim be.
Sen etme, sen düşersin düşersin ya.
Ya düşmem. Edeyim mi intihar?
Sakın etme. Hemen hemen abone oluyorsunuz, hemen like yapıyorsunuz gençler.
Benim kanalıma da olun. Eylül Anarat.
Eylül'ünkine de oluyoruz evet, hadi. Etme.
Almıyorlar ya, almıyorlar.
Olurlar olur etme.
<laughs>
Allah'ım. O zaman git hadi kapanış yap. Bak bu, bu videolar sonra sana böyle çekeriz.
Ölmedi.
Söyle onlara.
Arkadaşlar, bu videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz abone olun. Bir de like atın.
Yorumlarda belirtsinler.
Bir de yorumlarda belirtin. Ee, yorumlarda olur olur yazarsanız, yani devam etsin yazarsanız e, devamı gelir.
Tabii. Etmeyin yazarsanız da etmeyin.
Etmeyin yazarsanız da etmeyiz.
Yani biz oynarız ama video çekmeyiz yani. O zaman o zaman bunu çekişe atayım böyle. Oha.
<laughs> Çok attın.
Bye bye.